Biosys Gaming'den herkese selam, ben Emre. Bugün tam olarak bir incelemeyle karşınızda değilim. Bu videoda sizlerle beraber 17 tane farklı sistem toplayıp bunların performansına yakından bakıyoruz. Şu an masaya sığmayacağı için sistemlerde kullanacağımız her bileşeni getirmek yerine belli başlı bileşenleri buraya koydum. Bu videonun kısaca amacı giriş seviyesinden başlayıp en üst seviyeye kadar çıkarak hemen herkesin ihtiyacını karşılayacak hazır sistemler toplamak. Toplayacağımız sistemlerde ortak bileşenler var. İlk önce bunlara değinip daha sonra sistemin detaylarına ineriz. Toplayacağımız 17 sistemde AMD tabanlı ve AMD'nin AM4 soketini kullanıyorlar. Sistemleri birbirinden ayırırken isimlendirmeye gittik ve isimlendirmede bazı harfler bazı bileşenleri simgeliyor. Sistemlerde R5 ve R7 işlemciler kullanıldı. Eğer sistem isimlendirmesinde Eco 5 tanımını görüyorsanız bu birinci nesil Ryzen, yani aslında ikinci nesil AF yenilenmiş olduğu için R5 1600 AF, Max 5 tanımını görüyorsanız ikinci nesil R5 2600, Pro 5 tanımını görüyorsanız üçüncü nesil R5 3600 var demek. Pro 7'de ikinci nesil R7 2700 kullanıldı. Eco 5, Pro 5 ve Max 5 parantez içindeki tanımlar ekran kartını simgeliyor. T1'de RX 560, T2'de RX 570, T3'te GTX 1650 Super, T4'te RTX 2060 var. Pro 7 serisinde bu isimlendirme diğerlerinden daha farklı. R1 ve R2'de ekran kartı işlemciye göre biraz daha düşük olduğu için bu sistemler toplanırken render tabanlı sistemler arayan kişilerin tercih ettiği düşünüldüğü için R harfi kullanıldı ve ekran kartı R1'de GTX 1650 Super, R2'de 5500 XT var. Diğer Pro 7'de giriş seviyesinde T1 modelinde RTX 2060 Super, T2'de 5700 XT, T3'te RTX 2070 Super, T4'te RTX 2080 Super kullanıldı. Chipset olarak iki farklı chipset kullanıldı. Pro 7 sistemlerde B450, diğer sistemlerde ise A320 chipseti var. A320'nin B450'ye göre en büyük farkı hız aşırtma desteklememesi ve StoreMI desteğinin bulunmaması. Bellek tarafında Pro 7'de 8x2 GB, toplamda 16 GB'lık DDR4 3000 MHz hızındaki bellekler var. Diğer Eco ve Max modellerinde ise Pro serisinde tek 8 GB'lık 3000 MHz hızındaki bellek var. Tüm sistemlerde SSD olarak PCI hattını kullanan M2 formatındaki 240 GB kapasiteli saniyede 3 GB okuma hızlarını yakalayan NVMe diskler kullanıldı. Oyuncu sistemlerinde kasa görsel olarak en ön planda parça olduğu için yüksek bir öneme sahip ve artık topladığımız sistemin oyuncu kasası olarak nitelendirilmesinde kasanın önemi oldukça büyük. Bu yüzden biz de hem görsel olarak ilgi çeken hem de uygun fiyatlı fonksiyonel modellere yöneldik. İki farklı kasa kullanıyoruz. Eco Max ve Pro 5'te kullandığımız kasa PowerBoost'un VKP 1900B modeli, tamamen siyah olan kasa. 4 adet 120 mm boyutunda RGB 1200 RPM hızında fanlarla beraber geliyor.
Yan panelde 4 mm kalınlığında temperli cam kullanılmış ve sistemin tüm bileşenleri gözüküyor. Ön kısımda sağ ve sol köşede piyano bileğe benzeyen bir plastik var ve ortası mesh kaplanmış. Mesh belki plastik panele ya da temperli cama göre bakarsak daha az estetik gözükebilir ama hava çıkışı açısından büyük bir avantajı var mesh'in. Kasa Mini ITX, Micro ITX ve ATX anakartları destekliyor ve 7 adet genişleme yuvası var. Toplamda ikişer adet 3.5 inç ve 2.5 inç sürücü yuvası bulunan P1900B, 2 adet USB 2.0, 1 adet USB 3.0 ve kulaklık mikrofon girişlerine sahip ön panelde sistemi kasanın üzerinde gelen 500 Watt güç kaynağı besliyor. Pro 7 modelinde kullandığımız kasa P1900B'den biraz daha üst sınıf olan Vento'nun VG04F'si. İki kasa arasında boyut ve özellikler açısından oldukça benzer fakat VG04F daha kaliteli malzemelerden imal edilmiş. Yan panelde ön panelde olduğu gibi temperli bir cam kullanılmış. Toplamda 3 adet 120 mm boyutunda RGB fan mevcut. Güç kaynağı ise 80 Plus sertifikalı FSP'nin 600 Watt bir güç kaynağı. Yan çevre bileşenlerinden bu kadar. Şimdi ana bileşenlere geçip sistemin oyun performansına değinelim. Eco modelinde R5 1600 AF kullanıldı. AF denmesinin nedeni düz versiyon olan R5 1600'den biraz daha farklı olması. R5 1600 2017 modelinde çıkmıştı ve ilk nesil Zen mimarisi bir modeldi. Daha sonra AF modeli 2019 yılında çıktı ve bu modelin özelliği Zen Plus olan yenilenmiş ikinci nesil mimari var. Çekirdek sayılarında herhangi bir değişiklik yok fakat saat hızlarında ufak 200 MHz'lik bir artış var. Son büyük fark ise 14 nanometre yerine 12 nanometre kullanılmış olması. Max Mesh modelinde ise ikinci nesil R5 2600 var. Aynı Zen Plus mimarisini kullandıkları için 1600 AF ve 2600'ün 100 MHz'lik ilk boost hızı ve 200 MHz'lik taban frekans haricinde iki farklı arasında bir fark bulunmuyor. Oldukça benzerler. Pro 5 modelinde ise 3. nesil olan yani en güncel olan Zen 2 mimarili 7 nanometre üretim süreciyle üretilmiş R5 3600 var. Diğer R5'lerde olduğu gibi bu da 6 çekirdek 12 izlek olan işlemcinin taban frekans hızı 3.6 GHz. Boost'la birlikte bu hız 4.2'ye kadar çıkıyor. En büyük olay ise cache tarafında tüm cache birimlerinde toplam cache miktarı neredeyse ikiye katlamış durumda ve oyunlarda bunun çok büyük etkisi gözüküyor. Özellikle güçlü bir ekran kartı alacaksanız R5 3600 sizin için daha mantıklı bir seçenek. Pro 7 modelinde ise Zen Plus mimarisine dönüş yapıyoruz ve 8 çekirdek 16 izlekli 4.1 GHz hızına kadar boost edebilen R7 2700'ü kullandık. Bileşenleri yüzeysel olarak değindikten sonra şimdi testlere geçelim. Bu sistemleri alacak olan kişiler genellikle oyun oynayacağı için biz oyun performansı üzerinde daha çok duruyoruz. Toplamda 15 tane farklı oyun ve 5 farklı uygulama kullandık. 15 oyunun hepsine bu videoda değinirsek video süresi çok uzayacağı için bu videoda sadece 5 oyunu gösteriyorum.
İkinci videoda 15 oyunun tüm testi tam olarak yer alacak ve toplamda 17 sistemi test edeceğimiz için her sistemin sonuçları ayrı ayrı paylaşmak yerine ben sistemleri gruplandırarak test ettim. Bu sayede daha çok veriye daha kısa sürede bakarken karşılaştırma imkanı da olacak. Bu durumu hem videolarda hem de tablolarda aynı şekilde. Örneğin şu gördüğünüz tabloda 3 sistemde kullanılan ekran kartı RX 560 fakat işlemcilerin hepsi birbirinden farklı. Bu tabloda ekran kartlarının performansları hakkında bilgi edinirken aynı zamanda işlemci ekran kartına darboğaz yapıyor mu yoksa yapmıyor mu onu görüyoruz. Gördüğümüz diğer tablodaysa işlemcilerin hepsi aynı fakat bu sefer ekran kartları farklı. Burada da ekran kartları arasındaki performans farkı net bir şekilde görülüyor. Testlerde giriş seviyesinden başlıyoruz ve ilk test ettiğimiz oyun Red Dead Redemption 2. Çözünürlük 1080p, API, Vulkan ve grafik ayarları balans seviyesinde. RX 560 3 sistemde de 30 FPS'de kalmış. %1 ve %0.1 değerleri neredeyse aynı, birbirine çok yakın. R5 3600 çok az bir miktar önde. Borderlands 3'te çözünürlüğümüz yine 1080p, grafik ayarlarımız medium'da. Burada RX 560 3 sistemde de 35 FPS'yi yakalamış. %1 FPS sonuçları aynı iken %0.1 sonuçlarında R5 3600 yani Pro 5 modeli net önde. Gears 5'te API'miz yine DirectX 12, çözünürlüğümüz 1080p, grafik ayarlarımız medium'da. 3 sistemde 38 FPS elde etmiş ve diğer değerlerde hemen her sistemde aynı. Battlefield 5'te ve grafik ayarları diğer oyunlarda aynı iken ortalama olarak FPS değeri üçünde de 42 FPS, %1 ve %0.1 değerleri açısından yine R5 3600 önde. F1 2019'da DirectX 12 yani yüksek grafik ayarlarında 3 sistemde 49 FPS elde etmiş. Max 5 %0.1 sonucu olarak Pro ve Eco modelinden ayrılıyor. RX 570'li T2'li sistemlere geçelim şimdi. Red Dead Redemption 2'de işler TB'ye göre biraz daha değişmiş gözüküyor. Ekran kartı biraz daha güçlendiği için işlemciye burada binen yük artıyor ve Eco 5'te 35 FPS elde ederken bir sonraki nesilde 2 FPS farkı artıyor. Üçüncü nesilde 4 FPS artıyor. Ortalama 39 FPS elde etmiş. %1 ve %1 FPS değerlerinde herhangi bir değişiklik yok. Borderlands 3'te saniyedeki kare sayıları daha fazla olmasına rağmen Red Dead Redemption'da olduğu gibi işlemciler arasında bir fark yok. Tüm sistemlerde ortalama 70 FPS civarı yakalanmış. Gears 5'te de aynı durum söz konusu. 3 sistemde ortalama 65 FPS elde ederken %1 ve %0.1 FPS değerleri hemen hemen aynı. Battlefield 5 işlemciye önem veren bir oyun fakat 3 sistemde RX 570'i rahatlıkla beslemiş ve tüm sistemler 80 FPS sınırında. F1 2019 diğer oyunlara göre sistemi daha az yorduğu için kare sayıları 90 FPS'ye kadar çıkmış. T3 sistemlerde Nvidia'nın güncel çözümlerinden olan GTX 1650 Super'ı kullandık. Karşılaştırma yapacak olursak T1 ve T2'ye göre biraz haksızlık yapmış oluruz. GTX 1650 Super'in rakibi daha çok RX 5500 XT. Red Dead Redemption'da nesiller arasındaki fark iyice ortaya çıkmış. Pro 5 43 FPS elde ederken Eco 5'te %20 daha iyi. %1 ve %0.1 değerlerinde hissedilebilir bir değişiklik yok. Borderlands 3'te sonuçlar Red Dead Redemption'da olduğu kadar keskin değil ve ortalama FPS Pro 5'te 78 iken %10'luk bir üstünlüğü var. Bu üstünlük %0.1 FPS değerinde korunamamış. Gears 5'te tüm sistemlerde alınan sonuçlar birbirine benzer ve 3 sistemde 90 FPS'yi görmüş. Battlefield 5'te işlemciler arasındaki fark bir kez daha hissedilebilir seviyede ve birinci nesil ile üçüncü nesil arasındaki fark %15'e kadar çıkmış. Pro 5'te ortalama 93 FPS'yi görmüş. F1 2019 işlemciye çok yüklenen bir oyun olmamasına rağmen ortalama FPS değeri 100'ü görünce ortaya %17'lik bir performans farkı çıkmış ve Pro 5 ortalama 103 FPS ile %1 ve %0.1 ile liderliğini sürdürüyor. İlk gördüğünüz tablolarda tek bir ekran kartının farklı işlemcilerle performansını gördük. Bir yandan ekran kartı performansına bakarken diğer yandan işlemcinin ekran kartını ne kadar besleyebildiğine değinmiş olduk. Bundan sonraki tablolarda işlemciler sabit fakat ekran kartları farklı. Red Dead Redemption zorlu bir senaryo olduğu için T1 ile T3 arasındaki fark 5 FPS, T2 ile T3 arasındaki fark ise hemen hemen aynı performansta. Borderlands 3'te geldiğimizde sistemler arasındaki makas giderek açılıyor. T1 ile T3 arasında yaklaşık %110'luk bir fark var. RX 560 ile 1650 Super arasındaki fark pek hissedilmiyor. Gears 5'te T1 ve T3 arasındaki fark yine açılıyor ve %130 seviyesindeyken RX 570 GTX 1650 Super'in %15 gerisinde. Battlefield 5'te 570 ile 1650 Super benzer performansları sergilerken RX 560 42 FPS elde etmiş. F1 2019'da tüm sistemler oynanabilir seviyede. RX 570 ufak bir farkla GTX 1650 Super'in önünde. Aşağıdaki tablolarda 3 farklı ekran kartının R5 1600 AF ile neler yapacağını görmüştük. Bu sefer ekran kartı aynı fakat işlemci R5 2600, işlemci performansı arttığı için Red Dead Redemption'da GTX 1650 Super kendini daha bir gösteriyor ve 3 FPS performans artışı olmuş. Diğer sistemlerin performansında herhangi bir değişiklik yok. Borderlands 3'te ise performans farkı %3 seviyesinde ve pek hissedilebilir değil. Bu durum tabi T2 ve T3 için geçerli. T1'de durumlar aynı. Gears 5'te işlemcinin önemi düşük olduğu için R5 1600 AF ile R5 2600 arasında bir fark yok.
Battlefield 5'te, F1 2019'da yine işlemci odaklı performans farkı yok. Şimdiki tabloda ise işlemci R5 3600, Red Dead Redemption'da GTX 1650 Super işlemci değişince ortalama %10'luk bir performans artışı elde etmiş. Borderlands 3'te T1 ve T2'den bir değişiklik yokken T3'te işlemci değişiminde %7'lik bir performans iyileşmesi var. Gears 5'te işlemci değişikliğinin performansa bir etkisi yok. Battlefield 5'te RX 570 ve GTX 1650 Super arasındaki fark R5 2600 arasında yokken işlemciler R5 3600 olunca fark 1650 Super'in lehine açılıyor. F1 2019'da aynı şey geçerli ve 2600'de RX 570 ve GTX 1650 Super arasındaki fark yok fakat R5 3600'e geçince 1650 Super'de 10 FPS'lik bir artış var. Toplamda 3 farklı işlemcinin 3 farklı ekran kartıyla yani 9 farklı konfigürasyonun oyun performansına baktık. Biraz da uygulama performansına bakalım. İlk testimiz Cinebench'in R20. Bu testte 3D rendering performansına bakıyoruz. Bu uygulamada ekran kartının bir önemi olmadığı için sadece işlemci odaklı gidiyoruz. R5 1600 AF ile 2600, 2500 skorunu elde etmiş. R5 3600 ise 3375. Aradaki fark %35 seviyesinde. İkinci testimiz Handbrake. Handbrake bir video işleme tabanlı bir program ve açık kaynaklı işlenmiş. İşlemci performansı yine burada önemli. Ekran kartının herhangi bir önemi yok. Biz burada test sahnesi olarak 1.55 GB boyutunda 4K çözünürlüğünde 50 FPS HEVC bir dosyayı 1080p 30 FPS H264'e dönüştürüyoruz. Bu dönüşümü R5 1600 AF 1492 saniyede, 2600 1402 saniyede, R5 3600 ise 1242 saniyede yapmış. Yine 1600 AF ve 2600'de performans farkı azken 3600'de bu fark %20 seviyesine kadar çıkıyor. Sıradaki testimiz Photoshop. Kullandığımız senaryo Puget System'in test sahnesi. Photoshop'ta ekran kartı zaman zaman önemli olduğu için tabloya 9 sistemi de ekledim. Ekran kartının performansı etkisi bir miktar olsa da skorlarda görüldüğü gibi önemli yük işlemcide 1600 AF ile 2600 arasındaki fark hissedilebilir düzeyde değil. 3600'de skor 430'dan 600 seviyesine kadar çıkıyor. Sıradaki testimiz 3D Mark'ın Time Spy sahnesi. Bu testte hem işlemci hem ekran kartı oldukça önemli. Test sahnesini sistemin oyun performansını anlamak amacıyla da değerlendirebilirsiniz. RX 560'lı sistemlerde 2000'li sistemler skor elde edilirken RX 570'li sistemlerde skor 3900, GTX 1650 Super'de ise 4800 seviyesinde. İşlemciden kaynaklı herhangi bir performans farkı yok.
Son testimiz PC Mark 10. PC Mark 10 sistemin ofis uygulamasından tutun da oyun performansı dahil tüm senaryoları temsil etmesi amacıyla kullanılıyor. Tabloya bakınca ekran kartıyla beraber işlemcinin de sonuçları etki ettiğini görüyoruz. R5 1600 AF ile 2600 arasında hissedilebilir fark yokken 3600'de fark açılıyor. RX 560, 570 ve GTX 1650 Super'den şimdilik bu kadar. Bir üst sınıfa geçiyoruz artık. Ekran kartı RTX 2060 iken yine 3 farklı R5 işlemci var. Bu testlerde ekran kartının yanında bu 3 işlemcinin ekran kartını ne kadar beslediğini de göreceğiz. Ekran kartlarında hissedilebilir bir yükselme olduğu için oyunların grafik ayarlarını da yükseltiyoruz. Yani karşılaştırma yaparken daha önceki sonuçlarda karşılaştırmak doğru olmaz. İlk testimiz Red Dead Redemption 2, grafik ayarları Favor Quality'de API'miz Vulkan 3 işlemcide 40 FPS üzerindeyken R5 3600'de 3 FPS daha iyi sonuçlar elde edilmiş. Borderlands 3'te grafik ayarları Ultra'da 3 sistemde alınan performans birebir aynı. 60 FPS'nin çok az bir farkla altında. Gears 5'te Ultra grafik ayarlarında 3 sistemde 70 FPS üzerinde ve 3600'ün 2 FPS'lik ufak bir artışı var. Battlefield 5'te R5 1600 ve 2600 arasında hissedilebilir bir fark yok. R5 3600'e geçince %25'lik bir gözle görülür performans artışı var. F1 2019'da durum aynı. R5 3600 95 FPS'ye kadar çıkarken diğer iki nesile göre %28'lik bir performans artışı var. 3D Mark'ın Time Spy sahnesinde R5 1600 AF ve 2600'lü sistemler 6800 skor elde ederken R5 3600'de skor 7100. PC Mark 10'da R5 3600'lü sistem 7600 skor elde ederken diğer iki sistem 6400'de kalmış. Photoshop'ta durum yine bildiğimiz gibi ilk iki nesil Ryzen'lar 450 skor elde ederken 3600'de skor 603'e kadar çıkmış. Handbrake ve Cinebench skorlarına değinmiyorum. Bu testler işlemci performansına dayalı olduğu için diğer sistemlerle aynı sonuçları göreceğiz. Şimdiki test edeceğimiz sistem R1 ve R2. Bu iki sistemde de kullandığımız işlemci R7 2700, R1'de GTX 1650 Super, R2'de ise 5500 XT 8 GB var. Yani tam olarak birbirlerinin rakipleri. Red Dead Redemption 2'de Vulkan API seçili 1080p balansta 1650 Super 40 FPS alırken 5500 XT 4 FPS daha iyi. Borderlands 3'te yüzdesel fark korunuyor. GTX 1650 Super 51 FPS, 5500 XT 60 FPS almış. Gears 5'te yine fark %10 seviyesinde. 5500 XT 81 FPS elde ederken GTX 1650 Super 74 FPS'de kalmış. Battlefield 5'te iki sistem arasındaki durum değişmiyor. İki sistemde 75 FPS elde etmiş. F1 2019'da avantaj yine 5500 XT tarafında ve 111 FPS ile 9 FPS daha iyi tabi. Yüzlü FPS'ler görüldüğü için buradaki fark hissedilebilir düzeyde değil.
3D Mark'ın Time Spy sahnesinde iki sistem de aynı skoru almış ve 5000 seviyesinde. PC Mark 10'da enteresan bir şekilde fark GTX 1650 Super'in lehine ve skor 5653. 5500 XT'de ise bu skor 5268'di. Photoshop'ta skor iki sistemde de benzer ve aldığımız skor 520. Cinebench R20'de R7 2700'ün aldığı skor 3405. Handbrake'de R5 serisiyle 1400 saniyede yapılan video dönüştürme işlemi bu sefer 950 saniyeye kadar düşmüş. Ve sıra son tablolarımızda bu sefer tek ekranda 4 farklı sistem gözükecek. Sistemlerin hepsinde işlemci olarak R7 2700 kullanıldı. Ekran kartı olaraksa RTX 2060 Super, 5700 XT, RTX 2070 Super ve RTX 2080 Super kullanıldı. Kullandığımız sistem 1080p için çok fazla olacağından çözünürlüğü bu sefer 1440p yaptım. İlk testimiz Red Dead Redemption, çözünürlüğümüz bu sefer 1440p. Grafik ayarları ise Favor Quality'de ve bu sefer API'miz DirectX 12. Testin net galibi beklendiği gibi 56 FPS ile 2080 Super. Daha sonra 52 FPS ile 5700 XT var. 2070 Super ve 2060 Super benzer performansı gösteriyor. Borderlands 3'te 1440'da High'da 5700 XT ile 2080 Super 75 FPS'yi yakalamış. Hemen arkalarında 66 FPS ile 2070 Super. Gears 5'te işler yine olması gerektiği gibi ve 2080 Super 81 FPS ile yeniden lider. İkinci sırada 5700 XT var fakat 2070 Super 5700 XT'nin sadece 2 FPS gerisinde. Three Kingdom'da 2080 Super'in en yakın rakibini ortalama 5 FPS fark atmış ve 77 FPS ile yeni lider. 5700 XT ve 2070 Super 73 FPS elde ederken 2060 Super 83 FPS'de kalmış. Bu videoda hemen her türlü oyun oynama ihtiyacınızı karşılayacağını düşündüğüm toplamda 17 tane farklı sistem topladım. Testlerin sadece üçte birine bu videoda değinip diğer bileşenleri detaylı olarak değinmesem de çok fazla sistem olduğu için ister istemez videonun süresi uzadı. Aşağıda verdiğim ikinci linkte bu sistemlerin 15 oyunla yapılmış uzun testlerini bulabilirsiniz. Eğer bütçeniz esnekse ve 1080p'nin üstünde çözünürlükte akıcı bir oyun deneyimi istiyorsanız Pro 7 T serisi sizin için en mantıklı seçenek. 5700 XT burada biraz kafanızı karıştırabilir, yani T2 modeli. Çünkü fiyat olarak T1 ve T3'ten daha aşağıda olmasına rağmen performans olarak T1'den genelde daha iyi. T3 ise genelde başa baş fakat daha iyi olduğu oyunlar daha fazla. Eğer kısıtlı oyun oynarım, benim için 3D rendering performansı daha önemli diyorsanız o zaman devreye Pro 7 R serisi giriyor. Bu sistemlerde kullandığımız ekran kartı ile 1080p'de yüksek grafik ayarlarında rahatlıkla 60 FPS üstü sonuçlar elde edebilirsiniz. Sadece R2'de kullanılan ekran kartı 5500 XT 8 GB belleğe sahip olduğu için biraz daha öne çıkıyor. T4 modelinde ise RTX 2060 ile birlikte 1080p'de 120 FPS üzeri, 1440p'de çözünürlükte ise akıcı oyun deneyimi isteyen kişiler için toplandı. T1, T2, T3'te ise RX 560, 570 ve GTX 1650 Super ile birlikte daha uygun fiyatlı 1080p'de orta ve yüksek grafik ayarlarında 30 FPS üstü oyun oynamak isteyen kişiler için oluşturuldu. İşlemci tercihi yaparken hangi oyunu daha çok oynuyorsanız ona göre seçim yapmak bu giriş seviyesinde siz için daha mantıklı. Çünkü sadece oyun oynayacaksanız eğer RX 560 ve 1600 AF ile R5 3600 arasında çok bir fark yok işlemci olarak bakacak olursak. 560'ın gücü az çok belli olduğu için 3600 ile 1600 arasındaki fark ortaya çıkamıyor. Onun yerine RX 1600 AF ile GTX 1650 Super almak sizin için daha mantıklı. Sistemlerin fiyatını burada tek tek vermiyorum. Aşağıdaki linklerde detaylı olarak görebilirsiniz. Fakat fiyatlar dolar kuruna entegre olduğu için ve kur şu an 6.60 seviyesinde olduğu için fiyatlarımız en düşükte 3000 liradan başlıyor, 11.000 TL'ye kadar çıkıyor. Bu videoda hemen her ihtiyacınızı görecek 17 farklı sistem topladık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.